Merhaba arkadaşlar. Program geliştirme, öğretim yöntem teknikleri, Türkçe ÖABT, yeri gelecek Edebiyat ÖABT videoları, hap videolar serisi başladı. Peki neden başladı? Çünkü çok yoğun bir talep vardı. Özellikle program geliştirme ile ilgili. Biliyorsunuz çok fazla konusu olan bir ders ama 5 tane soru geliyor. Bu 5 soru için de o kadar konu birikimini çok fazla kaldıramıyorsunuz. Sanıyorum ÖABT olduğu için de. Bu yüzden bana şöyle bir talep geliyor sık sık. Diyorlar ki hocam neden önemli yerleri böyle hap bilgiler şeklinde çekmiyorsunuz? Biz de izleyelim. Hani şöyle bir üzerinden geçelim. 5 soruyu garantileyelim. Ben de bunun üzerine böyle bir seri başlatmak istedim. Ortalama 15-20 dakikalık videolar olacak. Önemli konular, soru gelen bölümler, karıştırılan yerleri böyle karşılaştırmalı bir şekilde hızlıca ele alacağız arkadaşlar. İlk konumuz program geliştirmenin kuramsal temelleri. Evet, bu temeller konusu biliyorsunuz program geliştirmenin en önemli konularından bir tanesi. Her sene bir sorunun gelme ihtimali olan konulardan biri. Şöyle söyleyeyim, 2012, 2012, 13, 14, 15 ve 16 yıllarında üst üste soru gelmiş bir konu bu. Ondan sonra 17, 18, 19 ve 20 yıllarında boş bıraktılar. Yani boş geçtiler burayı. Bu yıllarda da felsefelerden sordular. Ardından 21'de yeniden soru geldi. Ben program geliştirme dersini anlatırken hep şunu söylerim. Arkadaşlar bu 5 soru hep aynı yerlerden geliyor. Ben de o aynı yerler dediğim yerleri anlatacağım size, merak etmeyin. Hep aynı yerlerden geliyor. Bu konuları öğrendiğiniz zaman 5'te en kötü 4 tane soruyu cebe koymuş oluyorsun. Bir sorumuz program geliştirmenin şu temellerinden ya da eğitim felsefelerinden geliyor. Yani ya temellerden ya da felsefelerden. Eğitim felsefeleri. Evet, bu iki konudan gelecek bir soru kesin. Ve dolayısıyla iki konuyu da cebe koyduğumuzda o bir soruyu garantilemiş oluyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda biliyorsunuz bu konulardan özellikle eğitim felsefelerinden farklı alanlarda, branşlarda, ÖABT'lerde de soru gelebiliyor. O zaman anlatmaya başlayalım. Haydi bakalım. Evet, bakalım bir tarihsel temel, konu alanı temeli, ekonomik temel, toplumsal temel, bireysel, psikolojik ve felsefi temel diye kaç tane? 7 tane temelim var burada arkadaşlar. Bu 7 temelden en önemlileri olan psikolojik ve felsefi temeli en sona bırakacağız. Öncelikle kolay olanlarla, soru gelme ihtimali düşük olanlarla başlayacağız. Şu yıllarda, verdiğim yıllarda gelen soruların hepsi ya psikolojikten ya da felsefi temelden sorulmuş. Diğerlerinden hiç soru gelmemiş bu yıllarda. Dolayısıyla diğerleri sadece seçeneklerde yer aldığı için, eleyebilmek için bilinmesi gereken konulardır diyorum ve anlatmaya başlıyorum arkadaşlar.
İlk temelimiz tarihsel temel. Nedir peki bu tarihsel temel dediğim şey? Anahtar ifadesi arkadaşlar geçmiş. Geçmişte kullanılan programların incelenmesidir arkadaşlar bu. Geçmişte kullanılan programların incelenmesi. İncelenmesi. Peki bu inceleme neden yapılıyor diye sorarsanız sebebi tabii ki belli. Geçmişte yapılmış, olumlu sonuçlanmış bir şey varsa bunu tekrar edelim. Olumsuz sonuçlanmış, iyi verilerle karşılık bulmamış bir işlem yapıldıysa geçmiş programlarda bunu bir daha yapmayalım, aynı riske girmeyelim diye. Hani bizler de yansıtıcı düşünen bireyler olarak geçmiş deneyimlerimizi sorgularız, nerede hata yaptığımızı izleriz, gözlemleriz ve bunları bir daha yapmamaya özen gösteririz ya. Talim Terbiye Kurulu da programları geliştirirken bu işlemlere yer veriyor. Bu işlemlere yer vermesi hangi temelle ilgili peki derlerse tarihsel temel demem gerekiyor arkadaşlar. Başka da soru tarzı yok. Evet, bunu hallettik. Geldim konu alanı temeline. Konu alanı temeli, hani bizim şu program geliştirme sürecinde benimsediğimiz, belirlediğimiz bazı ögelerimiz var ya. Ne bunlar? Hedef, içerik, eğitim durumları ve ölçme değerlendirme. Bu dört temel öge arasında içerik ögesini oluştururken kullanılan temeldir arkadaşlar konu alanı temeli. Peki içeriği nasıl ortaya koyuyor bu adamlar? İçeriğin öznel olmasını mı sağlıyorlar yoksa bilimsel ve nesnel dayanaklara temellendirilmesini mi destekliyorlar? Tabii ki bilimsel ve nesnel. Yazalım içeriğin bilimselliği yani nesnelliği oluşturulurken, sorgulanırken kullanılan temele biz konu alanı temeli diyoruz arkadaşlar. Evet, ikinci soru tarzımız da konu alanı temelidir. Konu alanı temeli de bu şekilde gelir, başka da türlü gelmez. Aklımızda içerik, içeriğin bilimselliğinden, nesnelliğinden kanıtlanabilen bilgilerin programa yerleştirilmesinden bahsederse gidip bunu işaretleyeceğim. Geldim ekonomik temele. Ekonomik temel dediğimiz temelin olayı şu. Hani bizim programlarımız bilinçli üretici, tüketiciler yetiştirme amacına sahiptir. İş gücü, istihdam dengesini korumaya çalışır. Aynı zamanda kalkınma, büyüme, verim, bu tarz şeylere de önem verir. Peki bunları hangi temel sayesinde gerçekleştiriyor programlarımız diye sorarlarsa aklımıza hemen ekonomik temel gelecek. Ne dedik? Kalkınma ya da büyüme ya da bilinçli üretici ve tüketiciler yetiştirme. Üretici yazamadım ya. Üretici, tüketici yetiştirme.
Aynı zamanda kaynakları verimli kullanma, iş gücü ve istihdam dengesini koruma. Kalkınma, bilinçli üretici tüketiciler yetiştirme, verimli programlar ya da hedefler ortaya koyma, aynı zamanda iş gücü istihdam dengesini koruma. Bu tarz bilgiler üzerine şekillendirilmiş bir soru görürsek, burada hangi program geliştirme temeli vardır derlerse şimdi ekonomik temeli işaretleyeceğim. Buradan da soru gelmedi daha önceki yıllarda arkadaşlar. Evet, bunu hallettim, bunu hallettim, bunu hallettim. Geldim toplumsal temele. Toplum deyince akla gelecek sadece bir tane ifade var. O da kültür. Toplum eşittir kültür. Mesela bir soru size kültürü korumaktan, kültürü yeni kuşaklara aktarmaktan, bilinç, topluma uyum sağlayan, toplumsallaşabilen bireyler yetiştirmekten bahsederse şimdi cevap toplumsal temel oldu. Bu isminden çok belli, kültür eşittir toplum. Bu vurguyu asla unutmayalım. Şimdi geldim benim için önemli olan temellere. Psikolojik ve felsefi daha önemli, evet, ama bireysel temel de psikolojik temelle karıştırılıyor. Peki nasıl bir farkı var bunların? Neden karıştırılıyor? Bunu birazcık sorgulayalım. Hem bireysel hem de psikolojik temelin sorularında şu ifadeyle karşılaşırız biz. Birey ifadesi. Birey. Eğer bir soru bireyden bahsediyorsa, bireyin işte özelliklerinden söz ediyorsa, burada hangi temel vardır diyorsa ya bireyseldir cevap ya da psikolojik temeldir. Peki ikisinin birbirinden farkı ne? Şurada bireysel temeli anlatacağım arkadaşlar. Şurada da psikolojik temele yer vereceğim. Öncelikle bireysel temelle bir başlayalım. Hemen şuraya yazalım. Bireyin ilgi ve ihtiyaçlarından bahsederse eğer soru, ilgi ve ihtiyaçlardan, ilgi ihtiyaç. Bireyin ilgi ve ihtiyaçlarının programa yön vermesinden, şekil vermesinden bahseden bir soruyla karşılaşırsak, bireyin ilgi ve ihtiyaçlarına göre programlar şekillendirilmiştir, geliştirilmiştir derse cevap bireysel temel olur. Mesela değişen dünya koşullarında bireylerin ilgi ve ihtiyaçları şekillenmiştir. Bu ilgi ihtiyaçlarının değişmesiyle birlikte programlar revize edilmiştir. Bu hangi temeldir? İlgi ve ihtiyaç değişmiş. O zaman bireysel temel cevabımız. Arkadaşlar burada ihtiyaç ifadesini bazen de Maslow'a bağlıyorlar. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinden bahsederse bir soru. Bu hani fizyolojik ihtiyaçlar, güvenlik, sevgi, saygı, estetik, bilme, anlama gibi ihtiyaçlar var ya, ya da kendini gerçekleştirme gibi. Eğer bunlardan bahsederse soru, bu temeller üzerine şekillendirilen yaklaşım hangi temeli baz almıştır derse cevap yine bireysel temel olacak. Yani illa ihtiyaç ifadesini görmenize gerek yok. Bireyin kendi gerçekleştirmesinden söz ederse bu da bireyin bir ihtiyacı deyip yine gidip bireysel temeli işaretlemem gerekir.
Geldim psikolojik temele. Evet, soruların çok büyük bir bölümünün geldiği psikolojik temel. Can yakan psikolojik temel. Çünkü sorularda bir türlü kendini böyle belli etmeyen psikolojik temeldir bu. Birden çok soru tarzı var. Şuraya böyle büyük bir şekilde yazacağım. Öncelikle rengimizi bir değiştirelim. Psikolojik temel dediğimiz temelin olayı şu. İlk soru tarzı. Hani dedim ya, ikisinde de birey ifadesi geçer. Hem bireyselde hem psikolojikte. Peki bireyin ilgi ve ihtiyaçları derse bireysel, ama bireyin gelişim özelliklerinden söz ederse, yani bireyin gelişim özellikleri derken neyi kastediyorsunuz hocam? Bireyin yaşını, bireyin arkadaşlar hazır bulunuşluğunu, aynı zamanda bireyin gelişim dönemlerini kastediyorum arkadaşlar. Gelişim dönemleri. Yani bu hani somut işlemler dönemi, soyut işlemler dönemi, işlem öncesi dönem gibi dönemler var ya, çocuğun içinde bulunduğu döneme göre bazı özellikler taşıdığını söyleriz biz. Somut işlemler döneminde soyut düşünemez ama somut şeyleri anlayabilir deriz. Bu yüzden somut şeyler üzerinden şekillendirilir öğretim süreci deriz. Ya da işlem öncesi dönemde kendine has özellikler vardır. Lise kademesinde soyut düşünme vardır. Ergen ben merkezciliği vardır. Bu tarz şeylerden, çocuğun yaşından ve yaşının karşılık geldiği özelliklerden bahsederse bir soru, cevap şimdi psikolojik temel olacak. Evet, bireyselden ayrıştığı nokta bu. İlgi ihtiyaç biri, gelişim özellikleri üzerinde duran ise psikolojik temeldir. Hemen çıkmış bir tane soru hatırlayalım. Diyor ki okula başlama yaşının 66 aya düşürülmesiyle birlikte İlkokul programlarının, birinci sınıf programlarının yeniden gözden geçirilip revize edilmesine ihtiyaç duyulmuştur. Bu hangi temelle ilgili? Yaş değişmiş, program şekillendirilmiş. Cevap arkadaşlar psikolojik temele götürecek bizi. Ya da dese ki işte ilkokul düzeyinde çocuklara onların düzeyine uygun olmayan konular öğretilemez. Bu hangi temelle ilgili? Yine psikolojik temel. Bakın bu az önce söylediğim bilginin farklı bir soru tarzı daha var. Hani çocukların düzeyine uygun konuların o yaş grubunda öğretilmesinin, o da şu. Hedeflerin ulaşılabilirliği. Hedeflerin ulaşılabilirliğini sağlayan temeldir bu. Hedeflerin ulaşılabilirliği derken neyi kastediyoruz? Mesela ilkokul düzeyi için trigonometriye dair ya da evrim teorisine dair bir hedefi koysam ben, çocuk buna ulaşabilir mi? Hayır arkadaşlar, ulaşamaz. Neden? Çünkü gelişim dönemine uygun değil. Yani bir hedefin ulaşılabilirliği ya da ulaşılamaması yine çocuğun yaşıyla ilgili olduğu için bu da bizi psikolojik temele götürüyor. Geldim üçüncü soru tarzına ve son soru tarzına psikolojik temelin. O da şu. Öğrenme, öğretme kuramlarının, öğrenme, öğretme kuramlarına göre süreci düzenlemek.
Yani biz diyelim ki Bandura'nın kuramını benimsemiş bir anlayışa sahibiz. Bandura'nın kuramı ne? Sosyal öğrenme. O zaman öğretim sürecini Bandura'nın söylemlerine göre şekillendirmeliyiz. Ona göre yöntem seçmeliyiz. Ona göre teknik ya da ona göre materyaller seçmeliyiz. İşte yaptığımız bu işlem yine psikolojik temelde ilgili. Peki Bandura değil de John Dewey'in kuramına göre bir işlem yürütsem ya da Piaget'in kuramına göre bir işlem yürütsem cevap yine psikolojik temel olur. Çünkü burada kuramın ve kuramcının ne dediğinin hiçbir önemi yok. Önemli olan bir kurama göre öğretim sürecini düzenlemekten söz ediyor olması arkadaşlar. Gider psikolojik temeli işaretleriz. Şimdi geldim felsefi temele. Bunu şöyle siyahla yazacağım. Şuradaki küçücük bölümü kullanacağım felsefi temel için arkadaşlar. Felsefi temel hedeflerin tutarlılığını sorgulayan temeldir arkadaşlar. Hedeflerin tutarlılığı ya da hedeflerin önem sırası ya da yeni hedefler belirlemek, yani aday hedef belirlemek. Lütfen dikkat edin. Hedeflerin tutarlılığı, hedeflerin önem sırası, aday hedefler belirlemek. Bu tarz ifadeler, özellikle şuradaki tutarlılık ifadesini asla unutmayın felsefi temelde. Evet. Felsefi temel deyince hedeflerin tutarlılığı ne demek hedeflerin tutarlılığı? Birbiriyle çelişmemesi, birbirini desteklemesi demektir ve hedeflerin tutarlılığını sağlayan temel felsefi temeldir. Geçtiğimiz yıl şöyle bir soru geldi. Programlar düzenlenirken 1. Hedeflerin ulaşılabilirliği, 2. Hedeflerin iç ve dış tutarlılığı sorgulanmıştır. Bu sıralamada verilen işlemler hangi temeller sayesinde olur? Ulaşılabilirlik sorgulanırken psikolojik, tutarlılık sorgulanırken felsefi temel kullanılır deriz. Bir tane daha soru tarzı var. Onu da vermeden edemeyeceğim arkadaşlar. O da şu. Şimdi felsefe ne demek? Felsefe anlayış demektir, yaklaşım demektir. Mesela bizim geçmişteki anlayışımız, yani felsefemiz esasicilikti. Yeni anlayışımız ise ilerlemecilik. Eğer bir soru size geçmişte şöyle bir anlayışımız vardı, yeni anlayışımız ise şu oldu derse ve soru kökünde, lütfen dikkat edin, bunu not alın. Soru kökünde bu anlayış değişimi hangi temelle ilgilidir derse hemen ne düşünmeliyim? Anlayış değiştiyse felsefe değişmiştir. Felsefe değiştiyse de felsefi temelle ilgilidir. Bu demem lazım. Düz mantık yani. Bir ülkenin anlayışı değiştiyse o ülkede felsefe değişmiştir. Bu da bizi yine felsefi temele götüren başka bir soru tarzı arkadaşlar. O zaman burada anlattığım şeyleri şöyle hızlıca bir özetleyelim bakalım öğrenmiş miyiz?
Evet, program geliştirmenin temelleriyle ilgili bir anlam çözümleme tablosu oluşturdum ben burada. Bu anlam çözümleme tablosunda ilgili özelliklerin hangi felsefe temelle ilişkili olduğunu altına tik atarak işaretleyeceğiz ve geçeceğiz. Dikkat edin lütfen, bu tablo önemli bu arada. Neden önemli hocam? Çünkü aslında az önce söylediğim birçok bilgiyi içeriyor. En kritik noktaları içeriyor ve arada şöyle bu tablonun fotoğrafını çekin arkadaşlar. Arada dönüp dönüp bakın. Zaten soru bankalarında, denemelerde sürekli şurada verdiğim şeyler var ya, şunların hepsi bir soru değeri aslında. Şunları göreceksiniz. Başka da soruyla karşılaşmayacaksınız. Bakın toplumsal, psikolojik, bireysel, felsefi ve ekonomik temeli koymuşum. Tarihsel ve konu alanı temelinden zaten sorularda çok gelmiyor. Onları eklememişim buraya. Hemen bir bakalım. Hedeflerin iç ve dış tutarlılığı belirlenirken kullanılan temel felsefi temeldir. Koydum tikimi felsefi temelin altına. Geldim ikinciye. Öğrenci yaşına ve gelişim dönemlerine göre programı düzenler. Hangi temel bu? Gelişim dönemi ve yaş. Psikolojik temel arkadaşlar. Peki geldim 3'e. Öğrenme öğretme yaklaşımlarının sürece uygulanmasında kullanılır. Az önce söylemiştim. Bir öğrenme öğretme yaklaşımına göre süreci düzenlemekten bahsederse soru, cevap yine bizi psikolojik temele götürüyordu. Geldim bir sonrakine. Aday hedeflerin belirlenmesinde kullanılır. Yeni hedefler ekleme, hedefleri önem sırasına koyma, hedeflerin tutarlılığını sağlama. Nereye götürüyordu? Felsefi temele. Bilinçli üretici ve tüketici yetiştirmek, kaynakları verimli kullanmak, iş gücü istihdam dengesini sağlamak. Cevap ekonomik temel. Kültür. Ne gelecekti aklımıza kültür ifadesini görünce? Gördüm, hemen yazıyorum altına. Toplum. Peki kültür yeni kuşaklara aktarılmak gibi bir amaçla karşımıza çıkıyorsa cevap nereye götürecek bizi? Toplumsal temel. Ve geldim bireyin başka bir yerine arkadaşlar. İlgi ve ihtiyaçlarına. Bireyin ilgi ve ihtiyaçlarına göre programı şekillendiren temel nedir diye sorduklarında da ne kaldı? Geriye zaten bir tane kaldı. O da bireysel temel. Unutmayın, hem burada birey ifadesi geçiyor, hem burada birey ifadesi, öğrenci ifadesi geçiyor. Ama birinde öğrencinin arkadaşlar yaşından ve gelişim dönemlerinden bahsederken diğerinde öğrencinin ilgi ve ihtiyaçlarından söz ediyoruz. Biri bireysel, biri psikolojik temel. Öyleyse umarım bu sene yeniden sorusu gelir. Gelmezse de zaten birkaç gün içinde felsefelerle ilgili de böyle hap bilgilerin olduğu, yine aynı şekilde anlam çözümleme tablolarıyla üzerinden geçeceğimiz başka bir video gelecek. Öyleyse şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.